Hadi saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çok beğendim ya.
Önüm arkam sağım solum sobe saklan be. <laughs> Allah bize ömür versin var ya, inanılmaz bunlar ya. Ya nasıl sobe... İnanamıyorum ya. Helal olsun be. Aferin size.
Ben de ebeledim.
Aferin. Bakalım kim kaldı? Yağız kaldı değil mi?
Evet.
Yağız'ı bulalım. Dur bakalım. Aa, Yağız beni sobeledi, görüyor musun? Gökalp. Sen sobeledin zaten, saymadım. Tamam. Önce sobelemesini. Siz zaten sobelediniz, Yağız'ı bekliyoruz. Yağız'ın sobelemesi lazım. Daha saymadım. Saymadım, dur. Saymadım. Bir daha mı sayayım?
Evet. Evet.
Ah anneciğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Önüm arkam sağım solum sobe saklan hele ben. Çok mu sıcak ya? Aa, ya.
Sobe sobe.
Ah ya.
Sobe sobe. Sobe sobe.
Bu çok yakışıklı ya.
Ben de çok yakışıklıyım.
Ciddi söylüyorum bak. Kıvanç Tatlıtuğ'a benziyor bu. Tam bir daha sayacağım. Bekle dur. Dur be. Sobel. Ya.
Aa, Antalya.
İyi misin? Nasılsın Yaşar abi, hayırlı işler?
Bir daha.
Bir daha mı? Başka kimse kalmadı, tamam.
Tamam tamam.
Tamam, sayıyorum. Bir tane de arkadaş gelmiş. Onu da sorayım mı? Sonra sayayım. Tamam. Buna da sorayım, sonra sayacağım. Biliyorum, oynayacağım mı? Yağız'ı bulacağım. Hani Yağız kaldı. Yağız'ı bulmam lazım. Bekle. Ya dur. Bir durun.
Doğru. Yağız kaldı. Yağız'ı bulmam lazım.
Ben de bulayım mı?
Hayır, kim ebeyse o bulacak. Ama istiyorsan bak.
Baba gidelim.
Yağız. Bir ihtiyacınız var mı kitap, başka bir şey? Kitap alır mıydınız? Ha, Yağız sobele. Bir dakika. Dur. Tamam, Yağız sobeledi, bir daha mı başka bir şey mi? Bir daha mı oynayacağız, başka bir şey mi istiyorsun? Söyleyin.
Hayır, başka bir şey istemiyorum. Bir daha.
Ama Yaman koşmaması gerekiyormuş. Çünkü koşarsa eve gidecekmiş, öyle dediler. Bak ne isterseniz bana oynayın, bana fark etmez.
Ben de.
Siz seçin, ne istiyorsunuz?
Ben yakalamacı. Evet. Dur, dur.
Tamam.
Hani şey.
Söyle.
Hani bir oyun var.
Yerden sek mi istiyorsun?
Evet, evet.
Değil mi? Nasıl bildim? Tamam. Tamam, yerden sek oynayalım hadi. Biliyorsunuz değil mi oynamayı?
Evet.
İyi, hadi oynayalım.
Hadi.
Başladım.
Başla.
Kaç?
Evet.
Kaç? Nasılsın abi? Şey, ebeledim. Ebe. Ebeledim. Sık yükse. Kaç, kaç. Tam ebeledim ben, siz kaçın. Ebeledim, kaç işte.
Hadi bir daha, bir daha.
Tamam, ben ebeyim hadi. Bak, yerde ebelersem ebe oluyorsunuz, tamam mı? Biriniz. Yaman'la yer yerde ebe. Yaman'ı ebeledim. Aa. Ebe. Bak ne diyeceğim, bu zor geldiyse hırsız polis oynayalım. Daha kolay olur sizin için. Değil mi? Bir şey diyeceğim. Hey, hırsız polis oynayalım mı? Bu size biraz zor geldi. Görünmez olma özelliğiniz de olsun, tamam mı?
Ben görünmezim.
Tamam. Hırsız polis oynayalım, tamam mı? Bu biraz zor geldi size. Alışmanız lazım. Tamam. Al abi istiyorsan.
Ben görünmezim.
Tamam.
Ben görünmezim.
Aa, sen de mi görünmezsin?
Ben de görünmezim.
Krakeri ver. Vermiyor krakeri yalnız ya. Benle paylaşmayacağım mı krakeri?
Oo. Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Yeah. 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 Seni yakalayacağım. Oynayacağım Efe. Efe oynayacağım mı? Efe. Oynayacağım mı? Ha?